kemeri vur ve kemeri bağla Hızlanacağız yeni bir nara Kulaklarına ağrı dağına kadar müzik beni bir bağla Biz müzikte yeni bir mana demek kram sol bacağına Bu müzik ebedi ihtilalken kaldı Serdar orta çağda Senemiz 2013'ün onu ve yolumuz uzun Konumuz uzun konumunuz zor sorunumuz zor Nasıl sebebi sonumuzu bul Olum bir susumu dolu bir pusu ne komedi hususu Politik kusurun ot içi posurun o biçim olur İpop için olurum orijinusuz ve ben nokta haklısın ya sen her bokta Tirajı vuracak bundan gezmez bizim hande yener kotla Ödenecek bir bedel yok kapında köpek yeter korkma Keder topla haline bak kızım tümden yeter kokla Devir benim devir sevin seyret alın terim delil Senin demir çelik verim sağlamaz bir çevir gelip Rapim tetik çekim flow zengin olur cebim delik Rap müzik ergenlerin ise pop müziğin senin rap bu müzik güç demek Kelini çek sokayım piramit üçgene Deli benim beni, beni. İşim zor olanla düş deme Bizim için hadi bizim için hadi Türkçe rap Diren Türkçe rap Bu mezi güç deme Kelini çek Sokayım piramit üç gene Beni, beni benim benim işim zor olanla düş deme Bizim için hadi bizim için hadi Türkçe rap Hayata verdiklerin, aldıklarının bir misli Düşün hangi savaştasın, manga mısın, milis mi? Anlattığım Orta Doğu, Türkistan ve Filistin'de Bunca şarkının içinde dikkat çeken bir dis Sokakların ruhu biziz, köpeksiniz siz kapital Tribe girersiniz, iki dumanla hepsi biz kalifa Kismani fan, kaldır kafana caddelerde isyan ipa Ne yapsak da şöhret olmak istersin? Geçen dikeyim çünkü şimdi piyasa bizim korku Yeni bir tehlikeyiz hepiniz için sanki Boris Adort mu? Ağzın ehlikeyiz istila bu kalede hepimiz akço İşiniz hep mi geyik? Hangi sıfada sahip hangi popçu? Onlar para sıçarken yeni bir vergi girer bütçene Üç elme takar hayallerine sonra güler düşmene Baş kaldıran biziz bugün barışı silen güçlere Bu yüzden hep hayatta kal bizimle diren Türkçe bizim için hadi bizim için hadi Türkçe rap Diren Türkçe rap bu müzik güç demek Elini çek sokayım piramit üç gene Beni benim benim işim zor olanla düşleme Bizim için hadi bizim için hadi Türkçe rap Diren Türkçe rap, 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 diren Türkçe rap. Bu müzik güç demek, kelini çek, sokayım piramit üçgene. Beni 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 gelmişim zor olanla düş deme Bizim için hadi bizim için hadi Türkçe rap Diren Türkçe rap bu bizi güç deme Kelini çek sokayım piramit üç gene Beni benim benim işim zor olanla düş deme Bizim için hadi bizim için hadi Türkçe rap Diren Türkçe rap Diren Türkçe rap